Sana çok güzel sürprizlerim var bugün.
Beni üzecek bir şey olmasın.
Ya seni üzer miyim ben Ümit Erdim yani?
Üzersin.
Bakın neler yapacağım buna.
Bir şey diyeceğim, şaka değil miydi harbiden?
Bak. Oh. Bu lastik 80 km hızla 80 kilometreye kadar bu şekilde gidebiliyor.
Bana sürpriz yapacaksın ha? Çok kötü hızlı gitti. Sen telefondasın diye. <laughs>
4 lastiğimiz patlak ha şu an.
Şu güneşli havada çekime başlama hareketi şu.
Arkadaşlar herkese selam. Bodrum'a geldik. Bu sefer Ümit'i de aldım geldim.
Maalesef gene bir yolculuk işte. Bensiz yapamıyorsun. Bunu da böylelikle duyurmuş olduk.
Bridgestone'da videolarımız devam ediyor arkadaşlar. Bugün Bridgestone T005 Turanza ama Driveguard özellikli bir lastiği test edeceğiz.
Drive Guard. Aynı ben. Driveguard.
Sana çok güzel sürprizlerim var bugün.
Ne sürprizi mesela?
Bugün değil aslında, yarın. Bugün biraz rotayı falan keşfedeceğiz arkadaşlar.
Ha?
Yarın çıkacağız.
Sürpriz sevmem. Beni üzecek bir şey olmasın.
Ya seni üzer miyim ben Ümit Erdim yani?
Üzersin.
Evet üzerim, doğru.
Lan beni bu hayatta en çok üzen adam sensin.
Tamam, bugün üzmeyeceğim seni.
Tamam o zaman.
Yani sürpriz aslında biraz Driveguard teknolojisini deneyimleyeceğiz seninle bugün.
Tamam.
Biliyor musun Driveguard teknolojisini?
Yok, bilmiyorum.
Güzel. Bilmemesi daha iyi arkadaşlar. Bakın neler yapacağım buna. Buyurun buyurun.
Biliyorum bak.
Bin. Evet Ümit Erdim. Sürprizlerle dolu bir gün seni bekliyor.
Evet, hazır bak. Çok güzel deniz göründü. Ortam çiçek.
Gir bakalım, gir bakalım.
Girdik.
İlk sürprizimi yapayım sana.
Özellikle seçtin değil mi burayı?
Lütfen abi.
Değil mi bak?
Bodrum'un ikonik merhaba. Yokuşbaşı.
Yokuş başına geldiğinde Bodrum'u göreceksin. Sanma ki sen geldiğin gibi gideceksin. Senden öncekiler de böyleydiler. Akıllarını hep Bodrum'da bırakıp gittiler.
Cevat Şakir Kabaağaçlı. Halikarnas balıkçısı yani, meşhur arkadaşlar. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Çok güzel şiir okuyorsun kanka.
Evet.
Ama bir daha okuma. Yanaş şöyle bakayım. Ne oldu?
Motivasyonumu kırdım. Bir daha okuma dedin.
Ama kötü okuyorsun şiir.
İşte biri ama birini kaybetti işte.
Şarkı daha güzel okuyorsun.
Bir sanat işte gitti. Şu an şiir dünyası susuz öksüz.
Biraz yapma ya.
Tabii abi şu an mesela moral bozukluğu benim için. Hadi görüşürüz.
Yapayım mı sürprizi? Hazır mısın?
Ne sürprizi ya?
Driveguard sürprizi.
Yap bakalım. Yap abi yap. Senden korkan senin gibi olsun. Yap, hazırım. Ne yap? İniyor muyuz arabadan? Kemeri söktürdün.
Bekle sen otur istiyorsan, klima var. Ben biraz bir hazırlıklarım var, onları yapayım.
Tamam hadi yap.
Hı?
Yap tamam.
Hazırlıklarımı yaptım. Şu görmesin dur. Ne yapacağız bununla?
Bir şey diyeceğim. Şaka değil miydi harbiden?
Bizde şaka yok. Her şey gerçek. Ne bu, tahmin et bakayım. Ne yapacağız bununla?
Belli abi, sen patlatacaksın. Bunu kafaya koymuşsun. Harbiden bu ne peki? Tam bunu anladım.
Bununla mı patlatayım, bununla mı? Sen karar ver.
Ya saçmalama be.
Seç. Ha? Bir dakika dur.
Saçmalama, abartma.
Sağ mı sol mu karar ver.
Ciddi misin?
Ciddiyim, karar ver abi.
Sol.
Al.
İyi oldu. Öbür abartı oğlum, saçmalamayın ya.
Şunu at torpidoya.
Ya bir şey diyeceğim.
At torpidoya şunu. Torpido, torpido.
Torpido ne yapacağız?
Torpido. At torpidoya şunu, patlatacağız abi, geç. At.
Bayağı çalı aküsünü falan doldurmuş ya. Push me and then don't touch me. You gotta get my satisfaction. Şey diyeceğim, harbiden ne yapıyorsun ya?
Geç abi direksiyonu. At onu torpidoya geç. Geç abi, üstünden geçeceğiz.
Oğlum bari arkayı falan patlat Doğan.
Geç. İyi hadi seni kırmıyorum, gel. Geç bakayım üstünden.
Ben sürmem bunun üstüne.
Geç.
Ben sürmem.
Geç. Geç.
Basarım bak. Tut.
At torpidoya, at onu. Şu an bak gözlerim kapalı. Driveguard'ı dinliyorum.
Bir şey diyeceğim, gidiyorum bak.
Ağır ağır yürü bakalım ne olacak, ben de bilmiyorum. Ağır ağır yürü.
Ciddi misin? Bırakıyorum. Hazır mıyız?
Ağır ağır.
Ne oldu?
Gel.
Nasıl gel? İneyim mi?
Bak ne oldu. Bak ne yaptın gel.
Ne yaptım bir de diyor ki ne yaptım bir de ben mi yaptım?
Oğlum lastiği patlattın. Ne yaptın ya?
Oğlum saçmalama. Bir şey diyeceğim.
He?
Bir dakika tamam.
Çıkaralım mı? Beraber çıkarmamız lazım bunu. Çıkar abi. Sese bak.
Oh. Taş maş girdi belime ya. Bir şey diyeceğim, havası kaçıyor. Ne yapacağız?
Bir şey yapmayacağız abi. Oo güzel hava geliyor ha.
Bir şey mi?
Klima gibi hava geliyor be.
Nerede? Bak burada bir sakız makız verin ya. Şey diyeceğim, patlattık, ne yapacağız?
Devam edeceğiz. Hepsini anlatacağım arabada şimdi.
Geç kullan, ben kullanmam.
Tamam geç. Bak burada yedekli çalıştım ya.
Oğlum kafayı yemişsin ya. Hadi.
Patlatmak istersen aklında olsun.
Yok istemem abi.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Bu lastik 80 km hızla 80 kilometreye kadar bu şekilde gidebiliyor.
Ya tamam, bunu anlayabilirim bir noktaya kadar ama yani internetten görüntü falan kullansaydık. Niye bunu mesela patlattın?
Ha? Değil. Öyle sürpriz işte ya. Değişiklik olsun. Biraz aksiyon olsun hayatımızda. Ümit Erdim seversin aksiyon.
Ne var 80 kilometre sonra?
Ha? Bu yani.
Ya gerildim gerildim, ne yapayım, gerildim.
Bu mu? Yürü. Arabada anlatacağım ya.
Yokuş başına...
Bitti o.
Doğan.
Halikarnas balıkçısının kemikleri sızladı artık yeter.
Bir şey diyeceğim. Sanatımı engel oluyorsun.
Şimdi Ümit'ciğim buradan 80 kilometreye yakın yol yapacağız. Sonra bir Bridgestone bayine gideceğiz.
Tamam. Harmanla bakalım buradan.
Öyle mi?
Tabii abi. Kilometrene bak şimdi, kaç kilometredeyiz?
Oradan çıktığımızda 2 kilometre, hadi 1,5-2 kilometre geldik de.
Ya önemli değil abi. İlle 80'i tutturmana gerek yok. Bir bakalım bakalım ne oluyor.
Ya zaten öneri şu, 80'e kadar gidin diyor.
Aynen.
Zaten 80 kilometre içinde de...
Oğlum 80 kilometrenin içinde lastikçi olmaz olur mu ya?
Oğlum mu konuşma bana.
Pardon abi. Harbiden 80'in içinde lastikçi vardır.
Vardır.
Bu maksimumu söylüyor değil mi bize?
Vardır ama şu en... Tabii tabii. Driveguard teknolojisi aslında arkadaşlar RFT teknolojisi. Bu RFT teknolojisi de ne demek? Patlasa da giden lastik demek aslında. Çok basit anlatımıyla.
Run Flat Tires mıydı?
Basit dili. Vay be. Söyle bakayım bir de aksanlı söyle.
Ha, değil mi? Run Flat Tires. Run Flat Tires.
Okey.
Yeah, <laughs> of course Doğan Kabak.
Bu teknoloji biliyorsunuz daha önce OEM olarak fabrika çıkışı arabalarda da gelmeye başladı. Fakat şimdi Bridgestone'un Driveguard teknolojisiyle birlikte ne oldu? Bütün segmentlere yayılmaya başladı. Yani orta sınıftaki otomobillerde de artık yani gittin sen normal 5 lastiğin var arabanda.
Ha, onu diyeceğim. Evet.
4 lastik artı stepnen var.
Tamam.
Ama böyle lastik patladığı zaman uğraşmak etmek istemiyorsun. Patlasa da giden bir lastik almak istiyorsun. Gidiyorsun Driveguard'ı alıyorsun abi.
Biliyorsun işte istepne yoktur falan arabalarda.
Stepne. İş değil.
Stepne pardon. Abi halk dili benimki. Ben istepne diyorum.
Öyle mi? Pardon. Pardon.
İstop etmek mesela. Bunları atlama Doğan.
Ha?
Bu detayları atlama.
Spesyal anahtar mesela.
Tabii.
Spesyal anahtar değildir.
Neyse konu karıştı. Bu Driveguard öyle fabrikadan run flat çıktı havasına cıvasına gerek olmadan herkesin alabileceği bir şey anlamına geliyor.
Değil. Aynen öyle. Golf'üm var abi.
Tamam.
2008'im var.
Tamam.
Ondan sonra gidiyorsun. Kışlık modeli de var. Yazlık modeli de var.
Tamam.
Gidiyorsun arabanı 4 tane taktırabiliyorsun. Böylelikle stepneye de gerek kalmıyor artık.
Gerek kalmıyor ya gerek yok. Şimdi ne yapacağız abi? Bunu aldık diye istepneyi söküp atalım mı? Oraya şimdi piknik malzemesi mi koyalım? Anlamadım.
Ama hafiflik güzel.
Hafiflik güzel de her arabanın bağlantısı öyle şey değil.
<laughs> Değil.
Değil, öyle değil. Şimdi senin anlattığından yola çıkarak başka bir şey söyleyeceğim. Biz kendi kendimize müşteri olarak güvenlik değil de güvenli bir şey alıyoruz aslında.
Evet.
Doğru mu bu?
Doğru.
Ya bence iyi bir şey. Şimdi düşündüm, neden biliyor musun?
Şimdi sen...
Bak neden biliyor musun? Mesela şimdi buna bakacağım ben bizim arabaya uygunu var mı diye. Şimdi arkadaşlar burada bir şey anlatmak istiyorum, özür dilerim. Burada itirafta bu. İnşallah bu videoyu Seda izlemez. Bizde 2.18 vardı ya Seda'nın arabası.
Evet.
Abi Barış, onu hatırlıyor musun o zaman 3.35 jantı mı ne koydu 18.
Evet. Evet.
Şimdi arabada normalde ramflet vardı. Biz standardı söktük. Barış dedi ki bende jant var, bunu takalım. Tamam takalım abi. Biz koyduk normal lastik ona. Lastik patladı Seda bir gün işten gelirken. Ben Şile'de çekimdeyim. O kan kardeşlerin setindeyim. Abi 157 cevapsız falan. Seda yakmış telefonu. Dedim ki tam yandık, aile faciası. Benim lastiğim patladı, ben ne yapacağım falan filan gidiyor. Aşkım işte benzinliğe gir.
Bir de işten gelmiş, o kadar saat çalışmış.
Oğlum öldürecek beni.
Evet.
Derdim ne biliyor musun? Abi sağ salim eve gitsin, anladın mı? Hani o kavgayı etmeyelim yolda. Ondan sonra tabii Seda da bizle beraber bu araba maraba işlerini çok öğrendiği için abi biliyor onun ramflet olmadığını. Sonradan ortam soğuyunca bu benim karşıma hanım tarafından servis edildi kavga olarak. Sen çünkü arabanın normalini söktün de bilmem ne koydun da, anladın mı? Orada bir faciaya gittik. Şimdi bu niye iyi bir şey? Bunu sen her araba için kendin için satın alabiliyorsan olmayan bir şeyi de ona çevirmek, güçlendirmek iyi bir şey. Şu an benim içime su serpildi mesela, anladın mı? O sahneyi bir daha yaşamamak için. Mantıklı bence. Şu an çok hoşuma gitti Driveguard.
Her insan lastik değiştirebilir. Zaten lastik değiştirme ekipmanları güce, kuvvete, şuna buna hiçbir şeye bakmıyor. Yardımcı ekipmanlar yani.
Aynen.
Buradaki olay aslına bakarsanız işten geliyorsun, yorgunluk, şu bu. Bir an önce eve atmak istiyorsun kendini ama bu arada da lastik patlıyor. Yani kabus bir şey ki oluyor da yani.
Ki olabilir. Aynen. <laughs>
O yüzden abi DriveGuard'da böyle sıkıntılar yok. 80 kilometreye kadar lastikçiye gidebiliyorsunuz. Şimdi gideceğiz de zaten. Lastikçide de neler oluyor onları da göreceğiz. Bayide de neler oluyor onları göreceğiz. Teknolojisini de biraz anlatayım size Ümit Bey. Hem size hem izleyen arkadaşlarımıza da anlatayım.
Evet. Evet.
Aslında arkadaşlar bu lastiğin yanakları diğer lastiklerden biraz daha farklı. Yani şöyle düşünün, çok basit tabirle yanakları çok daha fazla güçlendirilmiş ve içinde hava kalmasa dahi sizi o yanaklarla 80 kilometre boyunca götürebiliyor. Bunlar tabii limitler aslında, yani 100 kilometreye de çıkan olabilir içinizde, bilmiyorum.
Tabii yani bilmiyoruz.
Ama evet, sıcaklık önemli, yol koşulu önemli.
Yol koşulları da önemli orada aslında.
Burada önerilen şey 80 kilometre menzilde gitmeniz ve 80 kilometre hızla gitmeniz.
Bir şey diyeceğim. Bir sıcaklık dedim. Peki orada mesela işte patladı lastik.
Hı.
Sonuçta yanaklara bir yük biniyor ekstra. Güçlendirilmiş olan yer bunu bir şekilde tolere etmeye çalışıyor. Orada peki ekstra sürtünmeden ekstra ısınmıyor mu lastik?
Ya sen bu mühendislik işlerini de biliyorsun ha. Ha?
Abi Doğan Kabak'ın askerleriz ya.
Ha?
Orada Oğlum kabul et.
İyi ki yarıştı 2-3 sezon. Ya güzel sordun. Orada da şu var, cooling fin teknolojisi.
Kabul et.
Yani lastiğin deseninin üzerinde kanatçıklar var abi ve o kanatçıklar soğutmaya yardımcı oluyor. Ekstra soğutuyor yani. Bunu da düşünmüşler.
Güzel. Şimdi o mühendisleri yakalayıp tek tek hepsine fıstıklı baklava ısmarlamak şart oldu tabii.
Yapma ya.
Ya bir şey diyeyim mi? Bak çok net söylüyorum, abartıyor diyeceksin. Evlilik kurtarır.
Vallahi.
Evlilik kurtarır abi, ben sana söyleyeyim bu teknoloji. Konfor arkadaşlar, biliyorsunuz her zaman konfor.
Ben o yüzden evlenmiyorum.
Her
Ha, konforu da söyleyeyim bak. Şimdi bu RFT lastikler aslında konfor açısından da eleştiriliyordu ama şimdi teknoloji tabii o kadar ilerledi ki yanaklarından dolayı artık o sertliği tabana vermiyor. Ve artık daha konforlu hale gelmeye başladı.
Anladım.
Tabii ki normal lastiğe göre bir tık daha sert. Eyvallah, onu zaten hani fizik kanunu.
Tamam. Mutlaka aynen.
Yapacak bir şey yok yani, yanağı sert olduğu için. Ama yine de teknoloji çok fazla ilerlediği için şu an mümkün olabilen en konforlu seviyeye ulaşmış durumda.
Şimdi tamam, patlattın sen lastiği. Daha doğrusu ben patlattım.
Evet.
Arkadaşlar bu lastiği kim patlattı <laughs> gerçekten? Şu an mesela Doğan mı patlatmış oluyor, ben mi patlatmış oluyorum? Bence burada bir paradoks var.
Ama mesela gerçekten söylemeseydin ya da ben bu arabaya şimdi binseydim ve buradan gidiyor olsaydık şimdi anlamam ben lastiğin patlak olduğunu.
Hı. Evet, şu anda hiçbir şey yok. Virajda da bir dengesizlik yok yani şu anda.
Yani yok ve 72 ile gidiyoruz şu anda ve viraj dönüyoruz.
Evet. Herhangi bir hissedilen bir şey yok.
Ve sol, bak sol arka şu anda sağ viraj dönüyorsun.
Ve lastik uyarı da yanmadı daha.
Yük orada şu anda. Şuraya bir dur 2 dakika ben geçeceğim.
Geç abi.
Hayır hissiyatına his abi bir şey yaptın anlayalım da biz de.
He? His, his, his.
Bir tur ver yani.
İyi mi böyle? İyi mi böyle?
Fark etmez dur ya 2 dakika.
Tamam abi.
Geç bakalım abi hadi.
Geç, geç abi, geç.
Bana sürpriz yapacağım ha.
Ne yapıyorsun? Şşş, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir dakika. Bırak. Ya getirmişsin o kadar.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika dur. Deneyeceğim.
Ya gitmezse?
Abi denge yapıyorum. Sol arkayı patlattım. Ben de sağ önü patlatacağım.
Ümit, başımıza iş alma.
Bana bak yüzümüze patlamaz değil mi?
Ben şöyle durayım mı? Böyle evlere falan geliyor musunuz?
Çok kötü hızlı gitti. Kaldı burada.
Kalsın öyle gidelim. Oo, bayağı hava veriyor ha.
Yürü. Gel bakalım Doğan abim. Hadi abim benim. Hadi gel. Hadi gel abim. Doğan abi sen Ümit Erdim'e challenge yapacaksın ha, sürpriz yapacaksın.
He.
Lastik patlatacaksın. Burada şakalar bir şeyler öyle mi?
He. Yemedi mi?
Olmadı.
Olmadı mı?
Güldürmedi be. Ama gene insaflı davrandım bak çapraz attım.
Allah razı olsun.
Tamam.
Bir şey fark etmez ki. Yanındaki lastiğe de atsan fark etmeyecektir.
Tabii o da patlayabilir. Tabii. Yok.
Şakaların, komikliklerin.
Bir şey diyeceğim güzel deldim ha. Bir de oluktan içeriden deldim.
73.
Hani dişten kalın yerden değil direkt lastiğin zemininden deldim.
Ha. Lastiğin yuvarlanma sesi biraz değişti.
Ha bak şey yanıp söndü bak.
Söndü mü?
Gördün mü? Yanıp söndü virajda.
Lastik uyarı ha.
Evet evet sağ üstte. Balansta bir ses olur ya hafif bir bıp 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 gibi böyle uğultu öyle bir şey var.
Hafif bir ses var evet. No.
Direksiyon titremiyor o güzel.
Evet, direksiyon enteresan şekilde titremiyor.
Evet hiçbir şey titremiyor bak.
Ne yaptın? Rot mu yaptırdın geldikten sonra?
Abi tabii tabii.
Ha?
Şey şarjlı ya hemen orada yaptım abi.
Oo, oo.
Öyle bana <laughs> bak hala sinirimi atamam. Bana öyle challenge challenge. Hala var mısın Arif'im galiba.
Var mısın Arife?
Gaza geliyorum saçma sapan.
Var mısın Arife? Böyle şeyler yapmamak lazım.
75 ile gidiyoruz. Kaçıncı kilometredeyiz abi?
Bakalım abi. 15.
15. İyi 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 be.
İyi, iyi.
<laughs> İyi be Doğan. Bir şey diyeceğim.
Vallahi iyi.
Bari bu tarafa gitseydik Yalıkavak falan yapardık.
Ne yapacağız oğlum? İki lastik patlak.
<laughs> Doğru, doğru.
Bir bayiye gidelim ha?
O yüzden her zaman bir ekipte bir akıllı olması lazım. O yüzden seni takdir ediyorum. Dışarıdan bence iyi görünüyoruz.
Yanaklar tutuyor ya.
Tabii abi.
Lastiğin omuzuna bindi şu an.
O, nereye?
Ha, omuzuna. Bir gün şeye bakalım kaç kilometre böyle gider acaba? Ne kadar gider?
Ha sonunu görelim.
Sonunu görelim.
Evet evet. Gidiyormuşuz değil mi İstanbul'a, Bodrum'dan?
Ha? <laughs> Acıktık mı?
İçimiz kıyıldı be Doğan abi ince ince.
Ha?
Şurada şey var, kuru yemiş var, patlat.
İnce ince. Yapma ya.
Tabii tabii.
Bir yemek ısmarlayayım sana.
Ismarla vallahi.
Ücretsiz hiçbir şeye hayır demezsin abi.
Tabii tabii. Abi tok olsam gene yerim. Bir sonraki öğünün hazırlığını yaparım gene yerim.
Felsefen mi böyle?
Abi ruhum şişman.
Hiçbir şey yapmasan duvara sürter tozunu alırsın.
Yok. Alırım.
Mottom bu yani hayattaki.
Tabii abi. Benim hep öyle tanırlar. Yani alırım, bir şey alırım anladın mı? Kurtarırım bir şey yani. Sen bunun en iyi şahidisin Doğan. Yıllarını verdin artık.
Maalesef.
Kanını emdim be senin. Adam tam bir pislik çıktı Rıza Baba.
Dın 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 dın.
Bu ne? Hani hızlı gidiyorlar arabada.
Bu böyle kamera hareketleri arka sokaklarda hep gerilim veriyor ya. Zoom yapıyor, geri çıkıyor falan.
Kovalamaca var.
Ha, aynen. Bir şey var, hareket var.
Kovalamaca sahnesi efekti.
Gerginlik öyle olmaz. Matkapla lastik delerek olur. Ben şimdi gerginim mesela, belli etmiyorum.
Ben de unuttum ha lastiği.
<laughs> İyi oldu. Bir şey diyeceğim. Biz durduğumuzda ben lastiği delerken etrafımızda başka araba yoktu değil mi? Bizim çekim arabası vardı. Ben onu delmedim değil mi? Bunu deldim. Eminiz değil mi? Bir işaret vermiyor araba da.
<laughs> Bunu deldin ya.
Direksiyon falan oynamıyor yani. <laughs>
Hatırlıyorum. Harbi direksiyon nasıl?
Yok abi.
Yemekten sonra bir tur binerim.
Vallahi mi ya? İyiydim ben. Abi challenge yapıyorum ben. İki lastiği patlak arabayla Bodrum gezisi falan diye başlık atmaz mısın benim için? Şu kardeşini atmaz mısın?
Şimdi zaten o şeyler moda biliyorsun. Bodrum Vlog, Çeşme Vlog.
Öyle mi?
Tabii abi şimdi bir Bodrum Vlog çekmez miyiz burada? Ben cüzdanı evde unutmuşum yalnız. O sorun olmaz mı? Otelde unutmuşum.
E gidelim.
Otelde kasaya koydum.
Gidelim, bayide yemek ısmarlarlar.
Ha? Ha?
Gidelim vallahi geçelim.
Gel yiyelim, öleceğiz açlıktan, yürü ya. Kahvaltı etmedim ben.
Abi burada kart geçmiyordur.
Ben gördüm. Arkada cüzdan kalın senin gördüm.
Ulan kötü oldu.
O iz vardır biliyorsun pantolon. Kot giydin ya belli oluyor.
Tabii kötüyüz.
Kot giymeseydin kötü.
<laughs> Aynen. Acemiliğime geldi bugün.
Bir şey diyeceğim. Bayağı iyiymiş. Vurma vardır hep biliyorsun.
Tabii tabii şu.
Arka?
Arkada bir şey yok, böyle duruyor.
Nasıl?
Böyle. <laughs> Bir hıçkırma oldu arada. <laughs> Yemeğe geldim ya. Ne yapıyoruz?
Buyur abi. Gölgeye geçelim.
Ha?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hayırlı işler.
İki yarım alabilir miyiz abi? İçi alınmış.
A few moments later.
Ne yapıyorsun ya?
Sen telefondasın diye kaldı gene.
Ona niye yapıyorsun? Buna niye yapıyorsun? Yapma tamam yapma.
Abi çivi tam delinmiş.
O hayır delmiş ya.
Hadi yürü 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 gel yürü. <laughs> Kullanacak mı?
Kullanacağım.
Morali bozuldu. Uyuz oldu bana. Kanka ben yemem öyle işleri. Ya abi şaka. İlk şaka benim. Nasıl? Oo bak.
Bir çöktü araba basıldı.
Bir güzel oldu, güzel oldu.
Ha?
Ha? Air mi? Air 2008.
Hangi lastiklerimiz patlak şu an?
Sol ön hariç hepsi. Senin çiviyle deldiğine tam böyle olmamıştır belki diye bir matkap attım. Nasıl fikir?
Bari sol önde patlat da.
Yani bir tane dedim kalsın be. Önden çeker ya araba.
Var abi.
Ne yapıyoruz şimdi? <laughs>
Bayiye gideceğiz. Ne yapacağız böyle Ümit? Şakanın üstüne katma var sende.
Tabii var. Benim o yönüm çok kötü mesela. Hani sen bir şey yapıyorsun. Bırak adama değil mi mesela? Hani Doğan bir şey düşünmüş, yapmış.
Evet.
Adam bak ne güzel. Ayak uydur buna, devam et mesela.
Yok.
Takım oyunu dediğim böyle bir şey aslında.
Evet, yok.
Niye mesela hani şu an sesli kendimi sorguluyorum. Seninle alakası yok aslında.
Bir balans var. Ha?
İnce bir balans yapar. Daha hisli oldu şimdi araba. Kaçla gidiyorsun? 56, 57.
56.
Güzel, sorun yok. Devam. Doğan Kabak 50 ile gidiyorsun be.
Bodrum turu yaptırıyorum ya. Daha ne istiyorsun?
Güzel oldu. Yani muhtemelen bütün bu anlattıkların senin herhalde tek lastik örneğinden yola çıkaraktır.
E tabi.
Değil mi? Hani böyle hani normal insanlar gibi ya lastiğim patladı bak şöyle olur böyle olur.
E tabi.
Biz yok tabii 3'teyiz şu an.
Var mısın Arif'i tanımıyorlar yani.
Sol ön kaldı. Sol ön kaldı. Sol ön şu anda. Sol ön sağlam. Sol ön sağlam şu anda mesela hani.
İstiyor musun patlatmak? Zaten oğlum bir patlatmadı, bir ben kaldım.
Bir şey diyeceğim. Sol önü de sen patlatır mısın? O şarjlıyla patmanı istiyorum.
Patlatayım mı?
Bence patlat. Ya çünkü artık dönüşü yok oğlum.
Artık zaten.
Zaten 3 oldu. Bence yapabiliriz. Elimizde böyle bir data olmuş olur. Hani ne oluyor acaba diye görmüş oluruz yani.
Ne oluyor?
Bayiye kaç kilometre var abi, ona baktım.
Az kaldı.
<laughs> Devam.
Diyor ki lastik basınçlarını ayarlayınız ve sıfırlayınız.
Aa güzel. Yapma ya.
Tabii.
Ulan 2008 güldürdün beni ya. Bilmiyor ki. Beni tanımıyor. Beni tanımıyor Doğan.
Bu arada bak yakıtımız da fena değil. Abi yavaş gidiyoruz şu an. 63'te gidiyoruz gerçi. Yavaş da değil çok.
Yavaş dediğin 63'le gidiyorsun.
5, 4, 5,5 gidip geliyor arkadaşlar ortalama.
Sana çaktırmadan orayı kesiyorum.
Niye?
Öyle bir psikolojik herhalde.
Havalimanına geldik be.
Milas'ta mı bayi?
Evet.
20 kilometre var.
Bir şey yok.
Devam. Abi devam ya. Var mısın kabak ya? Bundan sonra kanalın adı.
66. Yürüyeyim mi daha?
Nasıl? Oturdu araba. Bir kendi şeyini buldu şu an.
70. Hakikaten öyle.
İlk öyle bir sallanma vardı, şu an yok.
Yok.
Zaten maksimumu 80'di değil mi? Limitte gitmene gerek yok. Ya ben izin veriyorum. Bir 10 düş aşağı. Zor.
Sağ ol. Ne yapıyorsun?
Şunu yaşamak istemez misin ya?
Bir tane ben mi patlatayım?
Abi benim 3 arkadaşım gitti diye ağlar.
Ben de gideyim diye.
Tabii onları bırakmaz. Ya dene ya bence.
Bu arada arkadaşlar bunları patlatıyoruz, ediyoruz. Hakikaten denemek için yapıyoruz. Yani bir tane lastikle zaten gidiyor okey ama sağlamlığını test etmek için 3 lastikle 4 lastikle deneyelim dedi <laughs> Ümit Erdim, onu görüyoruz yani şu anda.
<laughs> Evet ben biraz abartmış olabilirim.
Biraz abarttı. Normalde biz tek lastiği delip gidecektik ama bu da tabii tam bir test oldu. Delelim o zaman, bir tane daha delelim. Ha?
Yani evet Doğan Kabak sana bu yakışır.
Şu an evet lastikler çöp oldu ama diğer taraftan hediye de ediyoruz.
Evet.
Instagram'da arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra gidebilirsiniz. İki takım yine Bridgestone lastik hediye edeceğiz.
İki takım mı?
İki takım.
Ne diyorsun ya?
Tabii abi. Ha, sana yok. İki takım.
Hakikaten mi ya?
Sana yok.
İki takım 8 tane değil mi?
8 yapıyor toplam. <laughs> Sana yok.
Yok tamam.
Instagram'da Doğan Kabak ve Bridgestone TR hesaplarını takip ederseniz arkadaşlar orada zaten göreceksiniz. Ne yapmanız gerektiği de yazıyor olacak. İki takım hediye edeceğiz sizlere.
İstediğin yerde dur.
Hadi ya.
Tabii tabii dur. Hediye yok mu bana?
Dur yok.
Olmadı be.
Birinci derece yakınlarıma yapmıyorum.
Yapma ya.
Abi zaten otomatik sistem çekiyor. Ben bir şey yapmıyorum. Sen zaten katılıyorsun da şansın yok galiba.
Al şunu. Evet. Delmeyeceğim mi?
Deliyim tamam. Hadi ben deliyim.
Doğan Kabak.
Evet.
Doğan Kabak.
Evet.
Evet.
Nasıl yapıyoruz?
İşin arasına. Öyle kalın yerine falan değil. Direkt zemine.
Şura mı?
Evet. Aradan sok. <laughs> Hayırlı olsun. Oo.
Baya güzel hava veriyor ya.
Tabii tabii.
Lastikler ne alemde? Bak görüyor musun burada yana? Yanak tutuyor bak. Tam janta inmiyor yani.
Güzel oturmuş ha.
Tamam mıyız?
Devam hadi.
4 lastiğimiz patlak ha şu an.
Hayırlı olsun diyelim mi?
Diyelim mi?
Ha?
Ümit Erdim'le gergin dakikalar.
Ama dördüncüyü de patlattık, rahatladım ben. Şimdi tamam mesela.
Bir rahatlama geldi.
İstiyorsan çek dondurma yiyelim, çek bayiye gidelim. Bitti benim için.
Bayiye gidiyoruz. Engin Bey bizi bekliyor.
Öyle mi?
Önceki Bridgestone videolarından hatırlarsınız arkadaşlar.
Tamam. Acaba Engin abi haberi var mı? Patlak bir lastikle geleceğimizden haberi var değil mi? Öyle bir şey bu.
Evet. 4 taneden değil ama.
4 tamam işte tamam.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim mi Engin abiye de?
Bizi şey yapmasın. Çıkın buradan.
Çık çık.
<laughs> Çık dışarı. Çık çık.
Bak nasıl dengeye geldi araba.
Evet.
<laughs>
En baştan bunu yapmamız lazımmış.
Gene bir arada Survivor'daki yengeç gibi şey yapıyor ama sonra hemen devam ediyor.
Ya bir hareket yapıyor. O bence teller oturuyor artık tam.
Gerçekten böyle bir şeye mesela hiç gürültü yok, hiçbir şey yok. Araba böyle deli deli hareketler yapmıyor. Güvensiz bir durum yok yani.
Yok.
İlginç yani.
Frenimiz de tutuyor.
Evet. Üstelik freni 3 tekerlekte denedim bir de.
Evet. Gürültü var. Gürültü normal.
O kadar yok be gene. 4 lastik patlak be.
Gibi yani.
<laughs> Yani.
Vu yapmıyor evet. Ama bir gürültü var tabii normal. A, B, Lerin abisi, abilerin abisi.
Bir şey diyeceğim, bayiye gitmesek mi?
Bu şarkının devamı yok mu? Ne yapacağız bayiye gitmeyip ya?
Gitmesek. Gidelim yani, bir yere gidelim. En son noktaya kadar ne oluyor? Araba kalıyor mu?
Onu bir sonraki videoda yaparız. Önlemlerimizi alıp biraz. Kaç kilometre gider ben de merak ediyorum.
Belki dünya rekoru falan kırarız belki.
Etmiyor değilim.
Kaç kilometredeyiz?
Hemen bakıyorum. 45. kilometredeyiz.
Patlak lastikle 80 kilometre gidebiliyorsun. Biz şu an bu 45'in içinde 4 tane patlattık. Önemli bir matematik bu.
Önemli. Ha?
Bence güzel bir detay.
4 tane patlatınca daha iyi oldu hakikaten.
Evet. Şey diyeceğim, 80 yapsana. 80'le gidebiliyoruz ya.
80.
Adamlık.
Biraz bir balansa gitmemiz lazım.
Ha o hallederiz, o hallolur.
Böyle sollu gidiyoruz hafif.
O hallolur.
Bir araba da yumuşadı bak. Fark ettin mi?
Tabii bak. Tabii ya. Çok rahatım ben ya. Beni bayiye gelince uyandır.
Evet, 48. kilometredeyiz. Güzel rakam.
Yani aslında ortalama 12,5 kilometrede bir lastik patlatmışız değil mi?
Gibi.
12-13'te bir, 11, 10.
Gibi. Matematiğe kim giriyordu?
Bilmiyorum, onu düşündüm ben de.
Onu fark ettim ben de. Sıfırı saymadık çünkü galiba.
Evet. Doğru.
İlk ben sana şaka yapacaktım.
Bir de yazık hazırlamışsın öyle.
Akşamdan hazırlandım ya.
Çivi ne ya? Şarjlıyı getirdim, benim gözüm döndü.
Ondan patlatayım, ondan mı patlatayım dedim. Hadi dedim çiviyle olsun.
Ya çünkü aslında yaygın olan şey çivi vida.
Evet.
Gene orada Doğan Kabak doğru düşünmüş. Aa bak virajda güzel tatlı tatlı hissiyat geldi.
Bir
Nasıl tarıyor bak, yanağı nasıl tarıyor gördün mü?
tarıyor. Artık götür beni diyor. Lastikçiye götür beni diyor. O tarama o taraması.
Bir şey diyeceğim ama gerçekten çok ciddi bir mesafe ve içinde belki hiç yoksa 5 tane lastikçi vardır.
Minimum 3 tane vardır.
Kesin. Peki Doğan abi, senin tecrübelerinden bir şey soracağım sana.
Evet abi. Abi.
Biz bunu gerçekten normal standart bir lastikle yapsaydık ne yaşardık?
Şu anda janta oturmuştu lastik. Janta oturunca da jantın o dış yüzeyleri var ya. Oraları zaten lastiği kesmişti. Lastiği atmıştı. Şu an jantın üstünde kıvılcımlar ata ata gidiyorduk. Yani böyle devam etmiş olsaydık eğer.
Ha.
Yani lastiğin tabanı komple çıkıp gitmişti.
Tabii aynen.
Hem ısınmadan hem de jant üstüne basacağı için kesiyor tabii.
Kesiyor yan tarafını.
Bir akşam yapalım istiyorsan. Güzel.
Yani <laughs> hani onu da mı denesek acaba?
Görüntü olarak güzel bir görüntü.
Orada ama yangın söndürücü falan alalım mutlaka yanımıza.
Onu denemeyelim bence. Ya da sen tek istiyorsan dene.
Ya ben deneyeyim. Sen kayda gir çık.
Ben dışarıdan çekerim.
Aynen. Güzel, böyle şehir içi trafiğine falan da girdik. Dur kalk da var.
Dur kalk var. Birazdan yolculuğumuzun sonuna geleceğiz. Ama direksiyon yerinde valla. Biraz ağırlaşmış hafif.
Olur o. O kadar ağırlık yapar. Döndür iyice ez yanakları. Nerede abi bayi?
Geldik abi, çok az kaldı.
Valla. Bölgeye hakimsin ha.
Tabii abi. 51 kilometredeyiz. 2 daha ekle 53.
Güzel bozuk yol. Çukur.
Ve yüzmeye başladık sanki.
Yoldan o. Şimdi ağır vasıtalar yolun genelde sağ tarafını kullandığı için Doğancığım bu tip güzergahlarda hep bir oluk olur. Sağ taraf daha bozuk olur.
Bir de sıcak iklimde, sıcak şehirlerde iyice.
İyice asfalt bırakır kendini.
Evet. Ve geldik Ümit Erdim. Hemen şu ileriden giriyoruz sağa.
Bir şey itiraf edeyim ki lastikten sonra çapraz atmıştım ya ben.
Evet. Evet.
Bir düşündüm acaba mı dedim biliyor musun? Ama hiçbir şey olmamış gibi geldi lastik.
Çok aralarda arkadaşlar biraz böyle balans varmış gibi hareketler yapıyor ama yani 80'i geçmediğiniz sürece onda da sorun yok. Engin abi anlatırsın şimdi Engin Bey.
Hah evet.
Tamam. Vallahi geldik be.
Hoş geldin Doğan Kabak.
Sen hoş geldin. Gel bakalım Engin Bey'e anlat.
Sen mi söyleyeceksin ben mi?
Sen söyle ya. Sen sempatik adamsın ya.
Engin abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhaba abi. İyi abi. Biz tek lastik patlatacaktık.
Bir itirafta bulunmaya geldim abi hemen.
Buyurun.
Ben.
Anlat.
Tamam, ben anlatma görevi bende.
Anlat.
Abi kızmazsan bir şey anlatacağım.
Estağfurullah, ne demek?
Şimdi Doğan lastik patlattı. Bana sürpriz yaptı. Biz yola öyle çıktık. Tamam, zaten bunu kurgulamış kafasında. Güzel her şey. Buraya kadar sorun yok.
Evet.
Sonra ben var mısın Arif olarak anıldığım için geçmişte görüyorum ve arttırıyorum dedim. İkinci lastiği patlattım. Engin abi sonra üçü patlattım. Dördüncüyü de patlattım. Dördüncüyü sorumluluğu biraz üstümden atarım diye Doğan'a yaptırdım özellikle. Hani madem başladık diye.
Tamam.
Biz şarjlı matkapla deldik abi.
Şu an 4'ü de patlak abi.
Ama gördüğüm kadarıyla bir sıkıntı yok.
Geldik.
55 kilometre mi geldik? 55 kilometre geldik abi.
55 kilometre geldik abi.
Daha doğru.
Normalde zaten 80 önerilen maksimum.
Doğru.
Yani hafif bir balans dışında gerçekten konforsuz ya da güvensiz bir şey hissetmedik. Ben çok şaşırdım, hatta itirafta bulundum.
Doğru. Doğru.
Dedim ki hani tamam bir tane lastik patladın geldin ama hani böyle devam ettirince böyle 2'den sonra ben gerildim biraz, çaktırmadım.
Evet.
Ama hakikaten de beklediğimden çok başka bir his oldu.
Evet.
Tek lastik patlak olsaydı o balansı da yapmazdı değil mi? Biraz balansı yaptı çünkü.
Yok, yapmazdı. Yani ürünün özelliğinde bu var zaten. Lastiğin özellikle yanak tasarımından kaynaklı kullandığımız cooling fin teknolojisinden ötürü lastik denilse de patlasa da o stabiliteyi bir şekilde ısı dağılımını dengelemeyi başarabiliyor. Bu da bu lastiği çok başarılı yapıyor zaten. Bu çok farklı bir teknoloji. Çok yeni bir teknoloji ve Bridgestone'un kendi patenti teknolojisi.
Isıya da... Bu arada Engin abi geçen videoyu izlemeyenler arkadaşlar, geçen videonun linkini de buraya bırakalım. Engin Bey'i de izlemeyenler varsa buradaki görevinizden de bahsedelim abi kısaca.
Tabii ben İzmir Bölge Bridgestone yöneticisiyim. Bölgemizde kendi bayilerimiz ve alt bayilerimizle beraber Bridgestone'u temsilen çalışmaktayız. Dolayısıyla lastik delindiğinde rahatlıkla kapımız çalınabilir.
Süper abi.
Denemiş oldum, ben gördüm yani.
Bir
Şahit oldum.
Harika.
sıcaklığa bakalım mı ya? Merak ediyorum.
Bakalım. Evet.
Sıcak bu arada arkadaşlar, evet, ama böyle hani el sürülmeyecek kadar da sıcak değil.
Doğru.
Aynen.
Değil.
Öyle olsa zaten lastik kopar giderdi.
Doğru.
Bir şey merak ediyorum abi. Biz hep tabii tabanı deldik. Yanağa gelse, yanağa cam kırığı, şu bu gibi bir şey gelse ne olurdu?
Yani etkilenmeyecektir.
Yine aynı şekilde gelecek miydi yani?
Doğru. Bu yeni nesil bir RFT teknolojisi olduğu için hani konfordan, keza sürüş güvenliğinden ve sağlamlıktan ödün vermeden çalışmaya devam edebiliyor lastik.
Peki çok teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Buradan şunun duyurusunu yapalım arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Evet, biz bu lastikleri şu an deldik.
Deldik evet.
Evet ama sizleri de <laughs> unutmadık. İki takım Bridgestone lastik hediye edeceğiz sizlere. Son olarak şunu söyleyeyim. Kış lastiği olarak da var değil mi?
Doğru. Yani şöyle Blizzak ve Turanza, yani aslında kış ve yaz konfor segmentindeki ürün ailelerimizin içerisinde bu ürünün ebatlarından bulabilirsiniz.
Kış lastiği olarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Hediye için Bridgestone TR hesabını ve Doğan Kabak Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın.
Engin abi.
Bütün detaylar orada olacak.
Engin abi.
Şimdilik hoşça kalın.
Engin abi.
Videoyu
Hediye ediyor, bana vermiyor.
Hediye
Ben de etiket yapacağım.
beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bridgestone'la videolarımız devam edecek. Görüşmek üzere. Yok.
Bana vermiyor, bana
vermiyor muyuz? Hediye vermiyor
Abi o ister
vermiyormuş, bana
muyuz?
abi, ona verme.
vermiyormuş, bana
Öyle mi?
O abi her gittiğim yerde beni böyle
vermiyormuş,
He.
rezil
bana vermiyormuş.
Emir
ediyor abi.
Üçüncü takım dedim.
Büyükyer'den. Emir Büyükyer'den yani.
Ama üçüncü takım dedim.
Oğlum rahat bırak ya Emir Bey'i.
Üçüncü takım dedim bizi.
Rahat bırak ya. Bir el
Beni etiketleyin, ben mağdur oldum arkadaşlar. Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte, vazgeçilmez misin aman.
Kahvaltı yapıp çıksaydık iyiydi.
Ha.
Abi.
Abi ben zaten şimdi saat başı acıkıyorum. Ateşe odun atacağım sürekli.
Öyle mi?
Tabii sürekli bir ufak da olsa bir ince ince. Sağ.
Çok doyurma karnını.
Versene oğlum.
Bir şey diyeceğim.